İsmim Kerem, otuz altı yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Bundan yıllar önceydi. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarındaydı. Annem, anneannem ve dedemle birlikte Evka yedi Doktorlar sitesinde yaşıyorduk. O zamanlar yirmi beş yirmi altı yaşlarındaydım. Vaktimin çoğunu arkadaşlarla mahallede takılarak, halı saha maçı yaparak ya da maçlara giderek geçiriyordum. Mahallede çok beğendiğim, görünce dizlerimin titrediği, yollarını gözlediğim bir kız vardı. İsmi Zuhal. Orta boylu, sarışın, beyaz tenli, ela gözlü, su gibi bir kızdı. O kadar güzeldi ki bir defasında halı saha maçı yaparken sahanın yanından geçmiş, herkes maçı bırakıp onun geçişini izlemişti. Her gün onun yolunu gözler olmuştum. Bazen otobüs durağında rastladığım için belki görürüm umuduyla otobüs duraklarını mesken tutmuştum. Çok dışarı çıkan bir kız değildi. Anneannem anneannesini tanırdı. Bakkala, markete çıkmasa ya da otobüse binmese neredeyse görmek imkansızdı. Rastladığımda selamlaşırdık. Normal, kendi halinde sevimli bir kızdı. Görseniz hiçbir tuhaf tarafı yoktu. Bir zaman sonra mahallede dedikodular dönmeye başladı. Duyduğuma göre kendine zarar veriyormuş. İnanamadım tabii ki. Son zamanlarda pek görünmüyordu. Öyle tatlı bir kızın böyle bir şey yapmış olmasına inanamazdım. Yine bir gün arkadaşlarla mahallede toplanmış sohbet ederken karşıdan Zuhal'in geçtiğini gördüm. Yine normal görünüyordu ama gözüm kolundaki sargıya takıldı. Kolu boydan boya sarılmıştı. İnanmak istemesem de söylentiler doğru olabilir mi diye aklımdan geçirmeden edemedim. Arkadaşım Ahmet Zuhal'i izlediğimi fark etti. Zaten kızı sevdiğimi de biliyordu. Yanıma yaklaşıp, "Bak kardeşim, o kızın psikolojisi iyi değil, boş ver gitsin" dedi. Sinirlenmiştim. Sorunları olabilirdi ama o iyi bir kızdı. Herkes zor zamanlar geçirebilirdi. Yüzümü astığımı görünce uzatmadan sustu. Eve gidince anneanneme sordum. Zuhal'in anneannesiyle görüşmüş mü? Bu duyduklarım gerçek mi diye. Anneannem de aynı tepkiyi verdi. Evladım, o kız iyi değil, ondan uzak dur, bulaşma dedi. Artık iyice emin olmuştum. Zuhal'in bir sorunu vardı. Zaman geçiyor, arada Zuhal'le rastlamaya devam ediyordum. Ne olursa olsun sevdiğim kızdı. Ondan vazgeçmeye niyetim yoktu. Ama zaman geçtikçe Zuhal iyiden iyiye değişmeye başlamıştı. O tatlı sevimli kız gitmiş, yerine agresif, nalet bir kız gelmişti. Selam vermeye kalkanlara bile sert bir şekilde tersliyordu. Zuhal bir gün aniden ortadan kayboldu.
Ne mahallede, ne durakta, ne de markette görüyordum. Sonra anneannem anneannesinden öğrenmiş. Zuhal'in kendisine zarar vermesi o kadar ciddi bir boyuta ulaşmış ki sonunda psikolojik tedavi için hastaneye yatırmak zorunda kalmışlar. Ama tabii sorunu neymiş, ne olmuş hiçbir fikrim yoktu. Kısa bir süre sonra da mahallede gördüm onu. Seslendim. Duymadı ya da duymazdan geldi. Yürümüyor, ruh gibi süzülüyordu sanki. Hani günlerce uyumazsın da, betin benzin atar, gözlerinin feri gider. Tıpkı o haldeydi. Bitmiş, mahvolmuş bir hali vardı. Oturdukları ev bizim top oynadığımız sahanın arka tarafında kalıyordu. Yani ister istemez bahçelerine sık sık top kaçardı. Bir gün yine topumuz onların bahçesine kaçmıştı. Tabi Zuhal'lerin evi olduğu için kimseye izin vermedim. O topu almaya ben gidecektim. Zuhal'i görme umuduyla. Bahçeye girip topu aldım. Biraz da gürültü yaptım bilerek, duyar da çıkar diye. Bir anda pencereden Zuhal fırladı. Öyle bir tepkiyi hiç beklemiyordum. Çığlık çığlığa bağırıyor, bir erkek olarak benim bile ağzıma almaya utanacağım küfürler ediyor, bana hakaretler savuruyordu. Bir daha buraya girersen fena olur diye de ekledi. Ağzım açık kalmış, donmuş bir şekilde onu izlerken bir an kendimi toparladım. O sıralar durumunun ciddiyetini bilmiyordum. Kaçsa ne olur lan diye ben de ona bağırdım. Seni şikayet ederim görürsün deyip pencereyi çarpıp kapattı. Bizi seyreden arkadaşlar, Kerem yandın oğlum, seni belediyeye şikayet edecek herhalde deyip güldüler. Ben de onlarla birlikte güldüm ama çaktırmasam da içten içe yüreğim sızlıyordu. Sevdiğim kızdı. O tatlı, masum kız ne hale gelmişti. Aradan uzunca bir süre geçmiş, kış gelmişti. Ben bu süre zarfınca aylarca Zuhal'i hiç görmemiştim. Kendi kendime durakta oturmuş iç çekiyordum. Zuhal'e ne olduğunu, neden aylardır ortalıkta olmadığını düşünüyordum. Yine hastaneye yatsa mutlaka duyardım. Derken arkadaşım Ahmet'in sesini duydum. Uzaktan seslenerek yanıma geliyordu. O da son zamanlarda üzgün olduğumun farkındaydı. Bu durakta boş boş neden oturduğumu sormadı bile. Zaten nedenini biliyordu. Bak Kerem dedi. Bilirsin, seni severim. Arkadaşın olarak tekrar söylüyorum. Unut o kızı. Birden istemsizce nedenmiş o neden diye bağırdım. Ahmet'ten önce ben şaşırmıştım bu tepkime. Ahmet duruma anlayış göstererek tepkime takılmadan devam etti. Dedemi biliyorsun, hacıdır, dua eder, muska falan yazar isteyenlere.
Zuhal'in annesi dedeme bir şeyler anlatmış. Sen beni dinle dedi. Ne kadar sorarsam sorayım, ne olduğunu bir türlü söylemedi. İyice sinirlenmiştim. Bir hırsla kalkıp gittim. Madem bir şeyler dönüyordu, bana neden anlatmıyordu? Kafamda sorular deli gibi dolanıp dururken arkadaşları gördüm. Halı sahaya maça gidiyorlardı. Beni de çağırdılar. Biraz kafa dağıtmak, biraz da kendime gelmek için kabul ettim. Çok sıkılmıştım. Biraz olsun huzura ihtiyacım vardı. Yine maç sırasında bu sefer istemeden topumuz Zuhal'lerin bahçesine kaçtı. Gitmeye çekinsem de topu almaya ben gittim. Topu alacakken neden yaptım bilmiyorum ama topa hışımla bir tekme geçirdim. Balkon demirlerine geldi. Yüksek bir sesle demirler zangırdadı. Tamam dedim, şimdi yandık. Zuhal aniden balkona fırladı ve seni kocama söyledim. Bittin sen diye avazı çıktığı kadar bağırdı. Bu söylediğine çok şaşırmıştım. Çünkü sevdiğim kızın değil kocası, sevgilisi bile yoktu. Bildiğim kadarıyla tabii. Ben de selamımı da söyle dedim. Ahmet bahçe dışından bizi izliyordu. Ne ara geldiğini bilmiyorum ama dediğimi duymuş olacak ki. Gel abi, seninle konuşalım dedi. Biraz yürüdük. Ahmet uzun uzun düşündükten sonra sonunda lafa girdi. Bak, geçen söylemek istemedim. Çünkü çok üzüleceğini biliyordum. Ama başına bir şey gelsin de istemem. O yüzden beni iyi dinle. Zuhal'in annesinin dedeme geldiğinden ve yardım aldığından bahsetmiştim. Dedemin anlattığına göre Zuhal'e musallat olmuşlar. Zuhal'in annesine söylediğine göre bir cinle evliymiş. Hatta yakında bir bebeğim olacak bile demiş. Oğlum anladık. Kızın sorunları var. Uzak durmamı istiyorsun ama biraz daha sağlam sallasaydım bari dedim. Ama Ahmet ciddiyetini hiç bozmuyordu. Benden söylemesi, ben seni uyardım dedi ve yanımdan ayrıldı. Akşam tüm vaktimi balkonda Zuhal'in zor da olsa görünen evlerine bakarak geçirdim. Onu düşünüyordum. Neden birden böyle birine dönüştüğünü, o eski, o sevecen, o cana yakın, sempatik halleri gözümün önüne getirip efkarlanıyordum. Düşünmekten yorgun düşmüştüm. Bitkin bir şekilde yatağıma uzanıp uykuya daldım. Bir ara bacaklarımın karıncalanmasıyla uykumdan sıçradım. Hareket edemiyordum. Tüm vücudum kilitlenmişti. Bağırmaya çalışıyordum. Ağzımı bile açamıyordum. Derken gözüm karanlıkta odanın içinde süzülen bir şeye takıldı. Tam göremiyordum ama odanın içinde siyah bir karartı geziyordu. Bana gittikçe yaklaşıyordu. Hissedebiliyordum. O kadar korkuyordum ki kalbim sıkışıyordu. Öleceğimi sandığım anda gözlerimi açtım. Uyanmıştım.
O kadar etkilenmiştim ki tüm gece sakinleşemedim ve o gece bir daha uyuyamadım. Her gün gittikçe karabasanlar artıyor, odamda dolaşan karaltı peşimi bırakmıyordu. Artık uykusuzluktan bitap düşmüştüm. Ahmet'in anlattıklarının etkisi ve yaşadıklarımdan sonra sinirlerim iyice gerilmişti. Bu olanları Zuhal'e bağlayıp bir ışımla evlerine koşup balkonun önünde ağzım çıktığınca bağırmaya başladım. Bu yaptığım en büyük hataydı. Perde aralandı ve Zuhal'i gördüm. Bu eski sevecen tatlı Zuhal'di. Bana tatlı bir şekilde gülümsedi ve perdeyi kapattı. Bu davranışımı mahallenin yaşlılarından biri görmüştü. Beni kenara çekip uyardı. Bak evladım yapma. Başına bela alacaksın. O kız tekin değil. Zuhal'e gerçekten de musallat olmuşlardı. Ben üsteledikçe bana da saldırıyorlardı. O gece yatma zamanı gelince yatağıma girip dua ettim. Çünkü korkuyordum. Uykuya daldığımda yine o korkunç hisle uyandım. Üzerimde öyle bir ağırlık vardı ki değil hareket etmek, bağırmak, nefes almakta bile zorlanıyordum. Yatakta debelenirken gözlerim ayak ucumdaydı. Yine o karanlık silüet ayak ucumda duruyordu. Ama bu sefer daha seçilebilir bir şekildeydi. Gözlerimi açabildiğim kadar açıp korka korka daha dikkatli baktım. Annemdi o ama aynı zamanda da değildi. Annemin kılığına girmişti. Bir türlü uyanamıyordum, kımıldayamıyordum. Bu sefer kurtulmamı istemiyordu o şey. Ölmemi istiyordu. Sanki saatlerce mücadele etmiş gibiydim. Kendime geldiğimde yastığım, yatağım, üstüm başım her yerim ter içindeydi. Ciğerim patlayacakmış gibi nefes alıyordum. Sanki uzun zamandır nefes almamışım gibi. Gözyaşlarına boğulmuştum. O kız neredeydi? Ne yapmışlardı ona? Sevdiğimi benden almışlardı. Yerine başka bir şey koymuşlardı. Artık hiç huzurum yoktu. Kendi halimde yaşamaya başlamıştım ama bu musallat bir türlü yakamı bırakmıyordu. Tüm bu olanlar yetmezmiş gibi bir de üstüme iftira atılması tuz biber olmuştu. Sitedeki bazı evlere hırsız girmişti. Birisi evlerden birinden çıkarken beni gördüğünü söylemişti. Gecenin bir yarısı polis kapıya dayanıp beni karakola götürmüştü. Şok içindeydim. İftira atıldığına mı yanayım, rezil olduğuma mı yanayım? Yoksa sabaha kadar nezarette kaldığıma mı yanayım? Bilememiştim. Polis parmak izimi ve ifademi alıp beni serbest bırakmıştı. O kadar sinirliydim ki bu kadar fazlaydı. Eve kapandım. Dışarıya çıkmıyor, gelecek parmak izi sonuçlarını bekliyordum. Bunlara Zuhal'in sebep olduğunu biliyordum. Tıpkı dediği gibi benimle uğraşıyordu. Bu olanlar beni o kadar etkilemişti ki Ne yemek yiyordum, ne uyuyabiliyordum. Ayakta eriyip gider olmuştum. Bir gün odamda oturmuş radyo dinlerken telefon çaldı. Arayan annemdi. Müjdeli haberi verdi. Parmak izi sonuçları negatif çıkmıştı. Suçsuzluğum kanıtlanmıştı. Bir anda üzerimdeki tüm kara bulutlar dağılmıştı. Üstümden koca bir yük kalkmıştı. O anın verdiği mutluluk ve rahatlama hissiyle son hatamı yaptım. Koşa koşa Zuhal'in balkonunun önüne gittim. Ne oldu? Yine mi olmadı diye bağırıyordum. Bir insan eceline ancak bu kadar susardı sanırım. Bu sefer balkona çıkan olmadı. Zuhal'i görmedim ve zafer edasıyla kasıla kasıla evime gittim. Aradan aylar geçmişti. Ne karabasan yaşamıştım ne de rahatsız olacak bir şeyler olmuştu. Artık bittiğini, kurtulduğumu, kazandığımı düşünmüştüm. Ama yanılmıştım. En büyük saldırısına hazırlanıyormuş. O gün başka bir semtte oturan arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Mahalleden arkadaşlarla halı sahada maç yapmayı planlamıştık. Oraya yetişmek için acele ediyordum. Ama ne yazık ki asla yetişemedim. Karşıdan karşıya geçmeye çalışırken son gördüğüm bana doğru hızla gelen bir otobüs olmuştu. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Kaç gün baygın kaldım bilmiyorum. İki hafta hastanede yattım ve hala sağ bacağımda bunun izini taşıyorum. Annemler ayaklanıp yürümeye başladığımda dedemin hastalığında fırsat bilip o mahalleden taşınma kararı aldılar. Kaçar gibi apar topar hazırlanmaya başlamıştı annem. Arkadaşlarımla vedalaşmak için sözleştik ve toplandık. Yıllarım bu mahallede geçmişti. Yaşanan onca şeye rağmen içim buruktu. Arkadaşlarla vedalaştık. Çok üzülmüştüm. Eve doğru yürümeye başladım. Biraz kafam dağılsın diye yolu uzatıyordum ve o gün son kez Zuhal'e rastladım. Durakta oturmuştu. Kendi başına. Yanına gitmeye korkuyordum. Bir yandan arkamı dönüp kaçarcasına oradan uzaklaşmak istiyordum. Bir yandan da hala onu görme isteğine engel olamıyordum. Kendi içimde bu mücadeleyi verirken farkına bile varmadan yanına varmıştım. Sessizce ona bakıyordum. Kerem, bu iş burada bitmedi dedi. Hiçbir şey diyemedim. Cevap veremedim. Sadece içimi kaplayan tedirginlik ve hafif bir buruklukla oradan ayrıldım. Aradan on sene geçti. Şunu kesin olarak söyleyebilirim ki o günden sonra kısmetim kesin olarak kapandı. Sevdiğim hiçbir kızla yüzüm gülmedi. Hiç evlenemedim. Ara sıra da olsa karabasanlarım devam ediyor. O karanlık silüetler yıllar sonra bile hala ziyaretime geliyor. Geçenlerde yıllar sonra mahalleye gittim. Ahmet'e ziyarete dayanamadım ve onların evinin önünden geçtim. Ev boştu.